Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Excel'de referans verme, mutlak referansı nasıl tanımlanacağını göstermeye çalışacağım. Bunun için Excel'imi açıyorum. Boş çalışma kitabımı tıkladım. Burada bazen işte formüllerimizi yazıyoruz. Şöyle kopyala yapıştır dediğimiz zaman, formüllerimizi yapıştırdığımız zaman verilerin değiştiğini göreceksiniz. Burada referans tanımlamasının doğru yapılması lazım. Doğru yapıldığı zaman kopyalama işlemlerimizde herhangi bir hata almamaktayız. Referans işlemlerimiz örnek olması için A1 2 nokta H1, şurada yanlış eşittir dersem şöyle bakın burada A1'den H1'e kadar olan alanın tamamını seçmiş durumda. 2 nokta yaptığımız zaman bu belirtilen hücreler arasındaki tüm alan seçilmekte. Diyelim ki şuraya H5 dersem bakın burada bir tablo şeklinde tüm alanı kaplamakta. Burada noktalı virgül korsam bakın A1 hücresiyle H5 hücresini seçmekte. Noktalı virgülde hücreleri tek tek seçmekte. İki noktada tüm alanı seçmekte. A1 ile H5 arasında kalan tüm hücreler seçilmekte. Bunun haricinde eşittir B1 Enter dedim. Bakın burada B1 seçili. Şöyle aşağıya doğru uzattığım zaman bakın burada B2 hücresi seçili. B3, B4, B5, B6, B7, B8 diyor. Şurada yine aynı şekilde bu sefer dolar işareti koyuyorum. Dolar B1 diyorum. Ya da şuraya diyelim ki K1 diyelim. Görmüş olduğumuz hücreyi seçtim. Enter dedim. Bakın burada yine aşağıya kadar geldiğim zaman bakın burada K1, K2, K3 hepsi normal şekilde gitmekte.
Şimdi şurada bunu tam nasıl anlatabileceğim onu düşünüyorum da. Şurada K'mız sabit. Yine dolar 1 diyorum. Yine K1'i seçiyorum bakın burada. Bakın şöyle aşağıya doğru indiğim zaman K'lar da sabit, 1'ler de sabit. Görmüş olduğunuz gibi. Yani şurada şöyle yaparsak bunu daha net anlayabileceğiz. Bakın K, L, M birinci şeyimiz harfimiz değişmekte. İkinci dolar işareti koymuş olduğumuz sayısal olan alan sabit kalmakta. Şuradaki de aynı şekilde şuradan enter diyelim çıkalım diye. Ctrl Z dedim. Şöyle yaparsak eşittir dolar işareti B1 enter dedim. Bunu yana doğru uzattığım zaman baştaki hücreyi sabitlemiş oluyorum. Hani harfimiz sabit oldu. B1, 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 B1 şeklinde. İkinci rakamımız değişebilmekte. Bunu şöyle aşağıya doğru inersek şey olunca B'de olunca karışıyor gibi oluyor. Şöyle aşağı indiğimiz zaman ikinci rakamımız da artmakta görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ikinci harfimize, rakamımıza sabitlersek diyelim ki B dolar 1 enter dedim. Bunu bakın şöyle yana götürdüğüm zaman sadece harfler değişmekte bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Birinci sabitimiz değişmekte. İkinci sabitimiz sabit olarak kalmakta. Aşağıya doğru indirdiğim zaman da yine aynı şekilde birincisi sabit, ikincisi de sabit. Çünkü aynı sütunda hareket ettiğim için B1, B1, B1 şeklinde aynı değerlerimiz kopyalanabilmekte. Burada dikkat edeceğimiz şey formüllerimizde diyelim ki ben şuradan Ctrl Z dedim. Enter dedim. Şimdi bunu kopyala dedim. Şurada farklı bir alana yapıştır diyorum bakın. Yapıştırdık. Bakın burada da I1'e çevrildi. Çünkü bizim burada birinci şeyimiz harfimiz dolar işaretiyle sabitlenmedi. Sabitlenmediği için buradaki B kısmına göre hani şurada B1 şuradaki konumuna göre burada da yeniden formülümüzü hesap edip ona göre formül yeniden yazıldı. Başı sabit olursa diyelim şunu kopyala dedim.
Bunun yan tarafına bakın yapıştır diyorum. Yine B1 olarak başvuru hatası verdi. Bunun nedeni de şu. Bunları da açıklayacağım daha sonra. Tanımsız olduğu zaman şuradan diyelim ki kopyala dedik. Enter dediğimiz zaman bakın burada da yine K1. Burada K1'i seçtik. Başındaki bu harf olan kısmımız sabit. Yine burada K1 olarak bulunmakta. Diyelim ki K2'yi aldım. Kopyala dedim. Bu sefer şu aşağıya Enter dediğim zaman K6 şeklinde bakın. Yeniden ikinci şeyimiz rakamsal olan yerimizi dolar işaretiyle sabitlemediğimiz için burasını da yeniden hesaplayarak 6 yazıp buraya formülümüzü yeniden şekillendirdim. Excel'de referans verme, mutlak referansın işte dolarla sabitlendiği bu şekilde gösterilmekte. Teşekkür ediyorum.